Cümlede selamünaleyküm arkadaşlar, abiler. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ilk önce bir beğeni yapalım. Arkadaşlar pazar günü canlımız var. Herkese bekleriz. Ufak tefek yardım amaçlı elimizden ne gelirse arkadaşlar yapacağız. Gruplarda paylaşırsak arkadaşlar takım takım çıkartacağım. Artık Allah ne verdiyse 15 takım, 20 takım. Herkesin desteğini bekliyoruz beyler. Bir takım beyaz perçem. Kuşlar direkt orijinal. Evet beyler, takım takım. Kuşlar çok iyi kuş arkadaşlar. Direkt damızlıklar öpöz. Alan iyi kuşlar kaçırmayın beyler. Bir daha fırsat gelmez. Destek verelim beyler. Destek verelim. Kimse köstek olmasın, destek olsun. Gruplarda paylaşalım beyler. Eşinize dostunuza söyleyin arkadaşlar. Evet beyler, bir takım bozdumanlı erkeğe kanat verin uçurun 3 yaşında. Kolay kolay çıkmaz kümesten normalde. Alın istediğiniz kuşa vurun kanatlarını da verin uçurun arkadaşlar. Normalde bu kuşlar çok zor çıkar. Alın beyler, kaçırmayın. Bilginiz olsun. Evet beyler, bunlar makina. Kaçırmayın arkadaşlar. Kuşlar da kırabilirsiniz, iyi çalışır. Kuşlarda atma, gezme, fışkırma, takla çok. Evet beyler, bir takım yavru makine arkadaşlar. Kuşlar. Fizik, paça, tip. Evet beyler, bunlar uçuma hazır yavrular. Ekeleşti. Normalde kendim bahçede uçuracaktık. İsteyen alsın arkadaşlar. Toplu da alabilir. Candan önce de alabilir. Sıkıntı yok. Takım takım alabilirsiniz. Sıkıntı yok. Şöyle toplu gösterelim. Kısa ve öz. 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane uçuma hazır yavru. Uçurucular. Eşinize dostunuzu alın arkadaşlar. Sıkıntı yok. Evet beyler, bir takım. Erkek uçtu oynadı. Takım takım beyler.
Evet beyler. Bir takım gök. Evet beyler. Kirli erkek, bozkirli dişi. Kuşlarda iyi atma, iyi gezme var. Kuşlar damız var arkadaşlar. Çıkmayacak kuşlar. Alın. Evet beyler.
O değil oğlum.
Dişi hazır arkadaşlar. Uçurun. Erkek büyüklerden. Evet beyler. Dumanlı gök. İstanbul'da kupe uçanın kardeşi arkadaşlar. Evet beyler. Bir takım beyaz. Evet beyler, bir takım da böyle. Erkeği uçurun arkadaşlar. Şunun kanatları kesik. Bunları kaçırmayın beyler. Evet beyler, bozlardan bayağı çıkartacağım. Bozlardan kaçırmayın beyler. Takım takım alın. Evet beyler. Herkesi bekleriz saat 8.30'da. Pazar günü. Herkes bir destek versin beyler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.